Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Minecraft arkadaşlar çok değişik arkadaşlar, bugün olayları gireceğiz, çok değişik olaylar olacak arkadaşlar. Bugün e, daha fazla arkadaşlar böyle şans blokları kıracağız, daha fazla arkadaşlar böyle maceralara gireceğiz arkadaşlar ve daha güçlü arkadaşlar düşmanlarımız var ve karşınızda görmüş olduğunuz gibi Adventure Time Jake ve arkadaşlar Finn var. Bunların hepsini birazdan yanına gidip inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada e, difficulty'yi <laughs> kapattım abi, slime'lar buralarda böyle zıplıyorlar falan filan, beş yüz tane slime oluşuyor yani, o yüzden dolayı kapattım. Burada görmüş olduğunuz gibi dört tane böyle B dört beş dört beş tane arkadaşlar, bir de en sonda özel iki tane arkadaşlar e, lanetli birer tane Lucky Block'umuz var ve harbiden arkadaşlar bugün çok değişik olaylara gireceğiz yani ve e, kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane arkadaşlar şans bloğumuz var şu anda. Onların hepsini teker teker kıracağız. Hatta şöyle hemen envanterimiz abi şöyle alıyorum abi ve tamamdır abi. Şu anda arkadaşlar incelemeye doğru giderken de arkadaşlar şu anda videoyu beğendiğinizi istiyorum. Hani şu videoya arkadaşlar şöyle bir like'a abanırsanız çok ama çok sevinirim. Bu serinin devamında istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ilerliyorum bakalım. Beğenin. <laughs> Şirin reisler için beğenin abi. Şimdi bu arada arkadaşlar sizin hafif hafif böyle ee, kötü geliyorsa, hafif böyle arkadaşlar sesim boğazımdan geliyorsa lütfen kusura bakmayın çünkü havalar soğudum. E, sesim G G oldu yani, o yüzden dolayı arkadaşlar e, kusura bakmayın eğer sesim kötü geliyorsa bana öyle geliyor gibi oluyor ama e, gelmiyor da bilir yani, biliyorsunuz kesim ne zaman kötü gelse desem normal geliyor. Neyse tamam, şimdi e, ilk olarak Adventure Time Jake'in, oha bu nasıl ayakkabı abi? Gözünü <laughs> seveyim, bu nasıl bir ayakkabı böyle? Boyum boyumdan büyük ayakkabısı var abi, bu ne böyle? O değil de biz bunu hayatta öldüremeyiz abi, daha Finn var. Abi bu ne böyle? Bo- botuna baksanıza kocaman. Elindeki şu <laughs> Abi bu ne böyle, gözünü seveyim, elinde cellat şeyi falan filan var abi. Bayağı bir e, psikopat abi. Adventure Time Jack bayağı bir psikopat herhalde. Hani şuna bir baksana, şimdi şaplak atacağım silah. Neyse bir de Finn'e inceleyelim bakalım. Abi aynı botun al, e, alevlisi gibi böyle. E, bu buz, bu alev gibi abi ve ay şu botlara, şu şeye bak, botu bundan daha uzun ha. O değil de elindeki şey ne abi, dünyanın <laughs> sonuna gidiyor. <laughs> Abi bu kocaman zaten. Hani şu elindeki şeye bakın, bir de şuna bakın abi. Hani dünyanın sonuna gidiyor. Az daha böyle uzun olsa güneşe değdirecek abim. Güneşle versus atacak. Neyse biz hemen şöyle base'imize geri çekilelim. E, kolay gelsin diyoruz abi. Bakalım onları öldürebilecek miyiz? Bu arada şöyle bir zorluk var biliyorsunuz ki. Dün attığım eğer videoyu da izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Efsaneydi yani. Ve e, orada da söylediğim gibi arkadaşlar Luck, luck ne abim? Lucky Block.
<laughs> Konuşamadım, uyuz oldum. Arkadaşlar dünkü videoda dediğim gibi e, hani şans bloklarından ne çıkarsa onlarla savaşacağız. Yani şans bloğundan hiçbir şey çıkmazsa yumrukla arkadaşlar bunlara dalacağız yani. Ve onlar büyük ihtimalle <laughs> yenecektir. Şu anda tek isteğim bir tane Lucky Potion çıkması abi. Lucky Potion sayesinde dün e, neyse spoiler vermeyeceğim. Tamam, şimdi hazır mısınız abi? Kırıyorum. Ha bir dakika, difficulty bir yazalım sahi, tamam. Bu arada dediğim gibi slime'lar e, uyuz olduğundan dolayı slime'ları o yüzden dolayı kapatmıştım yani. Aha, bu ne? Spawn point location. Abi ben ne yapayım pusulayı? Bana kılıç verin. Abi bu ne? Çar abi. <laughs> Abi gözünü seveyim. Abi ciddi misin sen ya? Abi yapma bunu ya. Abi troll yaptı ya. Abi troll yaptı. Çıkamayacağız buradan. Abi uyuz oldum. Bir dakika şunu. Abi altımızda kır. <laughs> Kill çek abi, kill çek. Vallahi kill, uyuz oldum şu anda. Vallahi billahi uyuz oldum. Abi nasıl bir trolldür abi? Ben diyorum ki hani bana kılıç ver, suyun içine hapsetti beni, bir de daha da kötüsü gö- görünmez bloklar. Oha bu ne? Bildiğiniz çıkmanız izin vermiyor ve sularla kaplı abi, ama nefes nefes alabiliyorsunuz abi. Nasıl bir lanetlidir bu? Hani insan derken hani aa bari trollmüş hani öleyim falan filan, ölemiyorsunuz da kill çekmek zorundasınız. Abi uyuz oldum, zombi saldırmaya. Şöyle yapalım. Ee, bu ne? Aa Beacon'da ben ne yapayım bir dakika. Bazı beacon'ların özelliği böyle artı dokuz yüz ataklı falan filan oluyor. Baya güzel oluyor yani. Bu ne? Aa, diamond block. İşim ayakkabı falan yapabilir. Oo abi. Bu kesinlikle <laughs> işimize yarar yani. Şöyle. Yine troll çok güzel. Abi bir dakika. Ne olur ne olur ne olur. Abi altı altı atak ne? Uza buradan ya. Artı atak a- artı altı atak ne ya? Abi leş gibi ya. Ama güzel özellikleri var ha. Kırılmazlık falan filan var da ben ne yapayım ha? Odun mu kıracağım abi ben ya? Ben savaşacağım abi. Bak. <laughs> Abi çıkan itemlere bakın, yemin ediyorum troll ya. Abi Nether Star verdi, dört tane God Bow dedi. Ya, yayın var mı falan filan diye dalga geçiyor bizimle. Abi. <laughs> Abi ben böyle bir şey görmedim. Vallahi billahi böyle bir şey görmedim. Ben geliyorum buralardan ya. Ben buralar. Abi oha! Bu ne böyle? Çıkamıyoruz da, bir dakika bloğumuz var, çıkabiliriz ama bloğumuz var. Şöyle çıktım. Abi bizi hapsetti zombiyle beraber ama zombiler nedense kıpırdamıyor ve saldırmıyor. Bunları vurmadığınız sürece arkadaşlar size saldırmıyor diye biliyorum çünkü bunlar iyi şeyler. Abi şöyle bir yakıyorum burayı. Yiyorsa gel oğlum, yana yana gelirsin yani. Hop şu aha ne yine troll. Hadi abi ne olur bir şey versin. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Ne olur T N T olmasın. Ne çıktı? Abi. <laughs> Abi troll mü ya? Vallahi bile troll mü ya? Bir uzayın abi buradan ya. Slime'lara ayar oldum arkadaşlar. Vallahi time set sıfır çektim yanlışlıkla. Difficulty. Abi slime'lara vallahi uyuz oldum arkadaşlar. Abi köylü var. Bir dakika. Abi leş köylü, uyuz oldum. Şunu şöyle tepeye atalım. Arkadaşlar vallahi yani e, diamond falan filan çıkıyor da ben iki stack diamond'ı ne yapayım abi kılıcım olmadığından dolayı. Şunu atıyorum bu arada, bunları kullanmayacağız. Şundan beş taneydi. Tamam şunu at abi. Abi vallahi uyuz oldum abi. Kömür çıkıyor ya. <laughs> Aa, Oha! Kafa verdi, oyun takıldı. Sırf bu kafa için oyun mu takıldı abi? Uzayın. Vallahi arkadaşlar slime'lar aşırı uyuz oldum ya. Sırf bu kafa için oyun mu takıldı abi? Abi uyuz oldum. At şunu ya. Oyun oyun bir an dondu abi. Uyuz oldum şu anda. Neyse kıralım. Bu ne? Ne olur güzel bir şey. yirmi iki. O bir dakika, kılıç. Kılıç ne olur kılıç. Abi. <laughs> Abi neyse alacağım. Vallahi alacağım. Yap, yapacağım başka şansım yok yani. En azından artı altıdan iyidir. Artı dokuz nokta yetmiş beş iyidir abi. Bakayım. Aynen, bir uzar mısın yani? Bir uzar mısınız slime'lar? Uyuz oldu. Zaten psikolojim bozuldu ya. Aa kılıç. Ne olur ne olur ne olur. Artı yirmi işte bu be. İşte bu, artı yirmi beşe seviniyorum. Bu kadar leşim abi şu anda. Artı yirmi beşe seviniyorum. Bir uzayın bakayım oğlum. Yanacaksınız. Hop şunu kıralım. Ah! Abi <laughs> I believe I can <laughs> I believe I can fly nedir abi? Orada şey dedi, inanıyorum ben uçacağım falan filan diye beni tepeye bıraktı abi. Uçamıyorum ben ya. Kanatlarım yok abi, bana kılıç lazım. Uçabilmem için kılıç, ne olur T N T çık çıkma. Ne olur T N T çıkma abi. Abi daha açmam bundan, yemin ediyorum açmam. Abi. <laughs> Olan olan köylü oldu abi, olan köylü oldu, alma bunu leş ya. Şunu kıralım. Aha zombi. Aa, bu ne? Oo. Evet bayağı güzel. Hiç protection vermeyen. Ee, yo veriyor. Protection falan. Az çok idare eden bir şey. Abi bu uzar mısın? Bir uzar mısın? Tek yersin oğlum. Ciddi adam olacaksın. O kadar da kötü kılıcımız yok yani. Abi burada zombi spamları var. Abi bizim köy <laughs> bayağı bir tavşanlarımız oldu. Şunu kırıyorum. Ee, aa bir dakika, bunlar bombaydı sanırsam. Aa aynen. Batayım. Evet. <laughs> O tek yedi. <laughs> Tek yedi, tek yedi, tek yedi. Tek yedi. Bu ne? Aa dandik şeyden. Bu ne? Oo, Sharpness beş SpongeBob. Sünger Bob'un kafası çıktı. <laughs> Sünger Bob'un kafası, bir tane vurayım bakalım. Adam olacaksın. Aa tek yemedim. Hop adam olacaksın oğlum. Neyse atalım şunu da abi şöyle dandik. Tek yemedi çünkü. Bir şey çıkmadı. Çok güzel abi. En, ender yumurtası nedir ya? Abi Diamond Ore. Abi ne olur kıl. Abi ne? Abi troll yine ya. Biliyorum abi bunu ya. Önceki videoda da vermişti aynısını. Görünmez bir şey alıyorsunuz, hiçbir şey vermiyor. Abi uza bakayım. Diyor ki coin diyor. Bunu buraya mı atacağım? Abi bir dakika attım. Ne olur güzel bir şey. Abi neden kötü bir şey, hiçbir şey vermiyor. K- kötü bir şey versin bari. Abi neden bu kadar trollüyor beni oyun ya? Abi ben hayatımda böyle troll görmedim. Abi vallahi uyuz oldum şu anda ya. <laughs> Yemin ediyorum uyuz oldum abi ya. Uzay abi bir dakika, anla kimi? Ultimate Blur. Strange. O Speed artı yüz otuz atak idare eder abi. Lucky Potion e, kadar olmasa da idare. Abi oyun ta oha. Öl bakayım, öl, öldü. Ne çıktı içinden? Tabii ki de baş çıktı abi. Ne çıkabilir ki? Uyuz oldum şu anda. Bir dakika bir atayım. Fazla vurmuyormuş neyse. Şunu bir yumurtaya atayım abim. Kırıyorum. Kırdım. Abi troll verme artık ya. Bir şey çıksın abi.
Ee, şunu giydim, şunu giydim. E, kaskı da giyeyim şöyle, dikenler abi bana vurunca ona da işlesin şöyle. Aa bir dakika, bu ne? Oha! Oha, iskelet öldürdüm, item çıktı. Oha! Protection dört. Oha! <laughs> Çok sağlam item çıktı, adam olacaksınız oğlum. Bir dakika, giyiyorum abi. Giydim. Giydim. Oha, dünya bir şey oldu bir an böyle. Bir gaza geldim ama hiçbir şey olmadı gibi hissediyorum şu an nedense. Şunu da at abi. Vallahi yüz on bir difficulty bir sıfır çekelim abi şöyle. Bir canavarlar yok ol. Aa, X P. At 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 at. Ya şöyle ben eskiden abi şöyle yapardım. Şimdi şöyle yapalım. Eskiden arkadaşlar şöyle atardım, biriktirirdim buradaki X P'leri falan filan. En son alırdım abi, bir dakika. Öyle yapacağım. At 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 at. Hop içine şöyle bir girerdim abi. <laughs> X P banyosu. Hop şöyle yapıyorum. Aa bir dakika, güzel olabilir belki. Bu tarz arkadaşlar böyle mesela oyunlar şey yapıyor. Ben bir keresinde karşıma çıkmıştı arkadaşlar, bir tane Lucky Block kırmıştım. Böyle aa dandik falan filan diye almamıştım. Sonra yanlışlıkla almıştım. Öyle bir güçlüydü ki abi, böyle bir şey, bir an şaşırmıştım yani. O yüzden dolayı dandiklere böyle es geçmeyin. Alın abi, Enchli Golden Apple işimize yarayabilir. Şöyle kırıyorum abi, yemek çıktı. Yemeği alalım abi, bizim yemeğimiz yok. Şunu at şöyle, tamam. Ne bu? Abi tavuğa da uyuz olun, bir tavuğu şöyle bir kokonatla <laughs> kokonatla öldürdüm abi tavuğu. Karnımızı doyuralım. Abi ne olur adam akıllı bir şey çıksın ya abi, niye neden bu kadar şanssızım? X P ne abi? X P istemiyorum ben. Kitabımız yok ki basalım. Aa bu ne? Abi içinde item yok ya. <laughs> Neyse eşeğimiz kalsın abi. Keloğlan'ın eşeği kalsın. Şöyle şu spiral kıralım. Abi çiçek istemiyorum bana. Aa bir dakika. Giger Beantos. Kırıyorum bakalım. Bu ne? Oha! Oha! Abi çok güzel. Baksanıza. <laughs> Abi ki evimiz oldu. O değil de. E, harbiden çok güzel ev abi. Vallahi çok güzel ev. Bu tarz evleri ben çok seviyorum ve içinde nedense dandik şeyler var. Ona da ayrı bir uyuz oldum. Neden kılıç yok içinde? Kılıç istiyorum. <laughs> Kılıç istiyorum şu anda. Oyunda demiştir. Bu nasıl böyle bir kılıç manyağı? Aa içinde. O büyük şey çıktı ama. Enç basabiliriz. Neyimize basarız? Hiçbir şeye basamayız abi. Çok güzel. Şunu kırdım. Aa bu ne? Yay çıktı. Oo, bye bye Bogan. Çok fena yay çıktı. Infinity var. Oo oğlum bittin sen. Benimle dalga geçiyordu arkadaşlar. Bakın dört tane ok vermişti bana. Diyordu ki got bow. Yani yayın var mı tarzında bir şey diyordu arkadaşlar burada. Benimle dalga geçiyordum. Ve al sana yayım çıktı oğlum. Adam olacaksın oğlum. Bir dakika slime'ı vuracağım hatta bir dakika. Tavşana vuracağım. <laughs> Dünyanın sonunda işte ama fazla vurmuyor nedense. Neyse. Bir tane daha şöyle kıralım. Ve splash, o güzel bir şey olabilir. Bunu fırlattığımız zaman dünyası kararabilir, kar, karalabilir abi. Konuşamadım, ayrı bir yüz oldum. Çalışma masası var mı burada? Bana çalışma masası lazım abi.
Galiba çalışma masası yok, ona da ayrı bir ayar. Oha. <laughs> üç tane sırt sırta ne abi? Başka yok sanırsam. Difficulty sıfır yapalım abi. Şöyle bir yapıyorum tekrardan. Aynen şey yok sanırsam, neyse. Şunu şöyle yere atıyorum abi. Hazır mısınız abi? Savaşa giriyoruz abi. Hazır mısınız? Bir dakika, şöyle yakacağım şuraları. Abi ilk Jake'e dalacağız abi. Çünkü Finn daha güçlü. Şöyle yakıyorum abi buraları, tamam. Abi vallahi benden günah gitti abi. Bu neydi? üç dakikalığına güç falan filan veriyordum. Abi bir uzayın şöyle bir ya. Ve atıyorum abi. Attım gitti. Invisible. Abi bu kötüydü mü? Yo, bu da iyi galiba. Bunu da atıyorum abi. Attım gitti, tamam. Dalıyorum oğlum. Oğlum sen ne ayaksın lan. Bir tane golden apple, golden apple, golden apple. Oğlum sen ne ayaksın lan. Vur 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 vur. Abi. Hadi hadi, strength'imiz var, gücümüz var. Oha <laughs> abi. Bize bir tane kocaman baltasıyla vuruyor da bize şu anda iksirlerden dolayı işlemiyor abi. Hadi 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 hadi. O değil de eğer o, iyi ki o iksiri içmişiz. O iksiri içmeseydik G G'dim abi şu anda. Ayrı bir uyuz oldum, bir dakika. Hop oku yer. Oha, dünyanın sonunu uçuruyor. Abi geliyorum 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 abi. Geliyorum abi, bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen, vurdum. Vurdum. Lavın içine atacağım onu. Lavın içinde yakacağım onu. Bir dakika, lavın içine. Vurdum. Oh. <laughs> Aa, lavın içine değil. Aa, lavın içinde, lavın içinde. Oğlum sen ne? Ay, öldü, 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 öldü. Vallahi billahi öldüm. Sıra sende Finn. Vallahi arkadaşlar yine hani iksirlerden dolayı geçiyoruz abi. Vallahi çok şanslıyız abi. Finn oğlum seni bir dakika şu enişte yapılayım abi. Bunun bayağı bir hani güçlü olduğu belli yani, şunları yiyorum. Oğlum sen ne ayaksın, kokonatla dalarım lan sana. Kokonat bombası atarım oğlum sana. Öleceksin oğlum, yumurta atarım sana. Öleceksin oğlum. Öleceksin oğlum ADVENTURE Time Finn. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Hadi öl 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 öl. Bayağı bir vurduk, bayağı bir vuruyoruz abi. Kritik kritik o değil de benim o kadar hızlı vuruyorum ki. Hani bana vurmaya zaman ayıramıyor abi şu anda. Hadi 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 hadi. O değil abi. Aa sahi iksir diyorum da bu zırhtan dolayı zırhı çıkarayım bakayım. İksirden dolayı şu anda. Hem iksir hem zırh. Şu anda bildim bana işlemiyor. <laughs> O değil de. Bir dakika hepsi iç. Oha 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 zırh giy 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 giy. Oha ölüyorduk. İksir bitiyor, ölüyor. Abi iksir bitti. İksirden dolayıymış. Uyuz oldum. Abi ölüyoruz abi. Vallahi ölüyoruz abi. Uyuz oldu slime'lar bir yanına abi. Abi bir dakika. Ok at bir dakika. Oğlum sen ne kafana vururum lan. Abi vur, vur abi, oha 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 oha. Abi iksirden dolayıymış sanırsam, bütün zırhları giydik hala bana vuruyor. Abi öldük öldük. <laughs> Abi uyuz oldum. Çok pis vuruyor abi, çok pis vuruyor. Yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim. Yumurta atarım oğlum sana. Öl bakayım. <laughs> Yumurta. <laughs> Hadi abi, hadi abi, öl artık, öl artık, öl artık abi. Öldü işte bu, işte bu be, işte bu be. Adam olacaksın oğlum. Bir dakika bak, slime'ı tuzak yapacağım.
Zıpla bakayım opa. <laughs> Ne kadar caniyim abi böyle böyle. Vallahi ne kadar caniyim abi. Neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle maceralı şans blokları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanda zil işareti, çan işareti tarzında bir şey olacak arkadaşlar. Onu da tıklayıp hani tüm, tüm bildirimleri ben gönderip tamam derseniz arkadaşlar anında videomdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.